Arkadaşlar selamlar. <clears throat> Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gene önemli bir duyuru yapacağım. Akşamleyin iki tane video attım, sildim. Şöyle son zamanlarda yediğim linçlerin sayısı artmaya başladı. Hatta en son öyle böyle bir linç yemedim. İnanın ondan sonra bir dengem bozuldu. Modum da düştü. Ondan dolayı iki video çektim. Yani anlayışla karşılayın. İnanın yani hakarete varan, saygı sınırını aşan eleştiriler inanın insanın modunu düşürüyor. Benim de ondan dolayı modum düştü, bayağı düşmüştü. Kendimi hissetmiyordum. Ama şöyle diyeyim, çekilişlerimiz devam edecek. Hani birkaç tane gereksiz eleştiri için gerek yok. Gücüm yettiğince çekilişlere devam edeceğim. Yani bu videoyu silmeyeceğim. Diyorum ya, dengem bozuldu, modum bayağı düştü. Hani bir son zamanlarda da eleştiriler hakaret boyutuna varan, saygı sınırını aşan, ukalalığa varan eleştiriler modumu bayağı düşürmüştü. Ama gerek yok. Eleştiri de olur. Yolumuza devam edelim. Onun için gerek yok. Çekilişlerimiz devam edecek. Çekilişlerde bir sıkıntı yok. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İnanın aldığım hakarete varan eleştirilerden sonra inanın bayağı kötüyüm. Modum bayağı düştü. Moralim bayağı bozuldu. Hani gerçekten kötüymüş. Yüksek aboneli kanalların Allah yardımcısı olsun. Yani gerçekten daha belki abone sayısı 3000 bile değil ama hani ben de hani yorumları kaldırıyorum ama öyle böyle linçler yemiyorum. Onu söyleyeyim. Tabii bunun karşısında çok iyi yorumlar yapanlar var. Hepinize teşekkür ederim. Hani insanın modu gerçekten düşüyor. Beni anlayışla karşılayın. Çekilişlerimiz devam edecek. Yarın akşam 100 TL kitap hediye kartı çekilişi yapılacak. Videoyu arkadaşlar saat 19-21 arası videoyu çekeceğim. Ayın 11'inde cumartesi günü 100 TL değerinde kırtasiye katılım videosu çekeceğim. 16'sında da kırtasiye çekilişi olacak. Ayın 20'sinde ve 30'unda 100 TL değerinde kitap hediye kart çekilişleri devam edecek. 20'sindeki kitap hediye kartı çekilişinin katılım videosu 15'inde, yani 15'inde 100 TL kitap hediye kartı katılım videosu, 20'sinde de 100 TL değerinde kitap hediye kartı çekilişi olacak. 25'inde de Gene 100 TL değerindeki kitap hediye kartı katılım videosu, 30'unda da kitap hediye kartı çekilişi olacak. Tekrar toparlıyorum. Yarın akşam 100 TL değerinde kitap hediye kartı çekilişi yapılacak. Saat 19-21 arası videoyu yayınlayacağım. Cumartesi yani 11 Temmuz'da 100 TL değerinde kırtasiye çekilişi katılım videosu, 16'sında da kırtasiye çekilişi yapılacak. Ayın 15'inde gene 100 TL değerindeki kitap hediye kartı katılım videosu, 20'sinde de 100 TL değerinde kitap hediye kartı çekilişi yapılacak. 25'inde 100 TL değerinde kitap hediye kartı katılım videosu ve 100 TL ve ayın 30'unda da 100 TL kitap hediye kartı çekilişi yapılacaklar. İnanın arkadaşlar, şu aldığım son günlerde kötü yorumlardan, linçlerden ve eleştirilerden dolayı vücut çökmüş durumda. Yani inanın modum bayağı düştü. Moralim bayağı bozuldu. İnsanın modu düşüyor. Hani dediğim gibi yüksek kanallı, yüksek aboneli kanallara Allah yardımcısı olsun. Çekilişler devam edecek. Bir sıkıntı yok. İnsanın modu hani bu olumsuz eleştirilerden, saygı sınırını aşan, ukalalığa varan eleştirilerden dolayı düşebiliyor. Beni anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Zaten beni tanıyorsunuz. Samimiyetime inandığınızı da biliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.